Evet.
Tamam mı? Evet Irmak Hanım, çok şık görünüyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Ödül törenindeyiz. Neler söylemek istersiniz?
Valla çok mutluyum. Her ödül tabii ki çok kıymetli ama bugün öğrenciler tarafından ödül aldığımız için ekstra bir mutluluk içerisindeyim. Sağ olsunlar, layık görmüşler. Ne mutlu bana.
Çalışmalarınızı çok merak ediyoruz. Ozan Dolu'yla bir proje gelecek. Onun dışında neler yapıyorsunuz?
Evet. Valla Ozan abiyle birlikte Nisan sonuna doğru bir proje gelecek. Çok böyle hani burada söylemek istemiyorum ama sürpriz dolu bir proje. Çok heyecanlıyız. Yaza böyle bomba gibi hareketli bir şarkıyla geleceğiz. İnşallah dinleyenler de çok severler.
Yazın planları var mı? Konser planları şimdiden yapılmaya başlandı.
Evet. Yazın kalabalık bir konser takvimimiz oluyor. Ben bazen böyle daha kendimi stüdyoya kapatıyorum ve bir şeyler yapıyorum. Şarkıcılığımın yanında söz yazarı kimliğim de var belki biliyorsunuz. Şimdilik onları yapıyorum. Yazın da güzel konserlerimiz olacak inşallah.
Başka projeleriniz var mı peki Ozan Doğulu haricinde bizim merakla bekleyeceğimiz prodüksiyon?
Yeni şarkılar olacak. Yine stüdyoya kapandığım için yeni bir albüm düşünüyorum. Çünkü 6 senelik kariyerimde albümüm yok. Albüm yapmak çok istiyorum. Böyle.
Biz de merakla bekliyoruz. Piyasadan çok uzak yaşamayı tercih ediyorsunuz genelde.
Evet.
Neden bunu tercih ediyorsunuz? Çok merak ettik açıkçası.
Vallahi sebebini bilmiyorum. Daha izole bir hayatım var. Böyle daha mutlu hissediyorum kendimi. Aslında çok çok da uzak değilim. Bazen kendimi izole ediyorum diyelim.
Daha iyi geliyor mu efendim size? Daha yaratıcılığı artıran bir sebep.
Daha iyi geliyor. Sakinlik daha iyi geliyor. Yaratıcılık açısından daha iyi geliyor. Hepsi böyle bir bütün.
10 Var mı sorunuz?
Çok çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Tebrikler tekrardan.
Sağ olun. Ellerinize sağlık.
Ağzınıza sağlık.
Ellerinize sağlık.
Irmak.
Teşekkür.